Gece şehirler başka güzel geliyor bana. Gelin gibi. Süslü püslü. Gün ağarınca çıkıyor tüm pislikler ortaya. Baksana şu binalara, yamuk yumuk. Kim bilir ne suçlar işleniyordur o izbe sokaklarda. Kim bilir kimlerin canı yanıyordur.
Sadete geldi başkomiser. Sadete.
Ben bu mesleğe aşığım Ferhat. Pislikleri bulup onları temizlemek bana iyi geliyor. Ama kadere bak ki kardeşim bir pisliğin tam ortasında ve ben onu oradan söküp alamıyorum.
O pisliğin adı Ferhat Aslan mı?
Suçu kanıtlanana kadar herkes masumdur. Ama yanında yörende pislik çok Ferhat. Tehlike çok.
Sonuç. Sonuç.
Kardeşimi bırak. Bir abi olarak yalvarıyorum sana Ferhat. O seni bırakamaz Ferhat. Sana öylesine aşık ki ucunda ölüm olsa yapmaz. O senin dünyana ait değil. Gerekirse ver elini öpeyim ama Aslı'yı terk et. Benim bu dünyada ondan başka hiç kimsem yok.
Hoş geldin Aslı.
Hoş bulduk Abidin.
Nasıllar? İyiler mi?
Değiller maalesef. Zamanla geçecek elbet.
Doğru. Ne yapalım? Katlanacağız.
Geçecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen emanetlerini hor kullanıyorsun. Şimdi git kendi karanlığına. Ama öyle uzaklaş ki benden. Seni görmek için dönüp arkama baksam bile göremeyim.
Ferhat Aslan bravo. Böyle kaç. Şunu düşünüyor musun? Bir gün sırf bu yüzden. Bu hayatta yapayalnız kalma ihtimalini düşünüyor musun hiç? Sen busun çünkü. Senin hayatın bu. Bu kadar karanlıksın. Şu arabada tir tir titreyen kardeşim var ya, gencecik kız, o da bundan nasibini alıyor. Bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme olur mu? Çünkü sen muhtemelen severken de öldürürsün.
Alo.
Ayhan Hanım.
Hayırdır Ferhat? Bir şey mi oldu?
Kusura bakmayın, bu saatte rahatsız ettim sizi.
Estağfurullah. Bir sorun mu var?
Aslı'yla boşanmak istiyorum. Dava açar mısınız?
Ferhat bak ben zor zamanlar geçirdiğinizi biliyorum. Ama... Üzerime vazife olmasa da...
Açar mısınız?
Efendim Ayhan?
Uyandırmadım inşallah.
Yok. Uyumadım.
Ferhat aradı beni biraz önce.
Öyle mi?
Avukatı olmam için.
Ne için?
Senden boşanmak için.
Öyle mi?
Aslı bak bence Ferhat boşanmak isteyen bir adamdan daha çok köşeye sıkışmış çaresiz bir adam.
Bazen öyle insafsız ki küçük bir boşluğundan yakalar, esirgemez en zayıf anında
Kafasına koyduysa yapar o.
Yaptırma.
seni ta yüreğinden yaralar.
Ayhan ben kapatmak istiyorum.
Ellerin kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar.
Tamam.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız. Benim gibi biliyorsun, bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar Gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşlerde.